Of. Ay acıyor mu?
Yok yok.
E, bunu çıkarabilir misin?
Hiç zahmet etmeseydin.
Olur mu öyle şey ya? Ay, acıyor mu?
Yok. Hiç acıtmıyorsun.
Tamam. Ee, şöyle saralım. Tamam.
Hayırdır bu saatte?
E, ben bakarım.
Yok yok. Sen dur ben bakarım.
Ah, ah Korkut şey, ben Sena evde tek başınadır diye bugün yukarı hiç uğramayınca aşağı inip bir şeye ihtiyacım var mı diye soracaktım da.
Sacide annem. Ben de geçerken uğradım. Şimdi çıkıyordum.
Ha iyi tamam, sen evdeysen sıkıntı yok o zaman.
Sacide teyze, hoş geldin. Gelsene.
Yok kızım ya yok, ben öyle merak ettim de aşağı inip bir bakayım dedim. Ee, hayırlı geceler.
Of. Sacide annem yanlış anladı.
Merak etme, ben yarın anlatırım.
Ben ceketimi alıp gideyim.
Sen bilirsin.
Hay Allah ya. Teşekkür ederim.
Efendim anacığım.
Nasılsın evladım?
İyiyim de sen bir şey soracaksın galiba.
Nasıl anlar sesimden? Ya e, şu Korkut'un kızcağız var ya, hani hastaneden kurtardı.
Sena. Evet. Bir sorun mu var?
Yo yani ben öyle az önce bir şeye ihtiyacın var mı diye uğradım da Korkut açtı kapıyı.
He. Sen de dedin ki bunların arasında bir şey mi var acaba? Korkut orada mı kalıyor acaba? Ömer bir şey biliyor da bana söylemiyor mu acaba? Ha?
Yo, ben öyle sadece işte haberin olsun diye.
Vallahi benden daha istihbaratçısın ha Sacide Sultan.
Aman iyi be.
Tamam tamam kızma. Korkut gece burada kalıyor. Pek bir şey söylemiyor ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bizimki fena kaptırdı kendini ha.
Vallahi bana da öyle geldi. Hadi hayırlısı. Sen bu gece gelecek misin eve?
Yok zor. Yoğun.
Tamam oğlum, ben o zaman çok beklemem seni, yatarım. Ee, sen şu Korkut'u bir arasana. Bir yoklayıver. Yani yalnız bırakma çocuğu. Ha?
Tamam sen merak etme. Bir şey sormuyorum ama takipteyim. Ellerinden öperim. Sacide Sultan. İyi geceler.
Tamam, tamam. Sen de çok geç kalma, yat dinlen.
Tamam iki gözüm içi merak etme.
Tamam, hadi bakalım.